Bir defa çok fazla hayalleri söylemek, hedefleri söylemek bizim konsantrasyonumuzu dağıtır. Bizim bundan uzak durmamız lazım. Her maça ayrı ayrı final gözüyle bakıp, çünkü çok zorlu maçlar oynuyoruz. Özellikle bu 1-2 ay belirleyici ay olacak. O yüzden her maça ayrı ayrı final gözüyle bakıp maçları oynayıp ondan sonrasına bakacağız. Bir defa ben burada kendimi ailemde gibi hissediyorum. Yani ben bu kulübün sadece bir futbolcusu değil, aynı zamanda çalışanıyım. O yüzden burada olmaktan dolayı çok mutluyum ve Calderon'a her çıktığımda ellerimi böyle avuşturuyorum. Yani insan kendi evine geldiğinde veya kendi yatağına girdiğinde nasıl mutlu olur? Aynı kendim ben de öyle mutlu hissediyorum. Onları çok seviyorum ve çok teşekkür ediyorum. Bir defa hep söylüyorum yani. Onlar Real Madrid ve Barcelona gibi büyük bir takım varken, büyük takımlar varken Atletico Madrid tutup bir şeyler kazanmıyorken vefa göstermeleri çok büyük bir davranış zaten. Ben bu yola çıkarken ülkemdeki gençlere de çok örnek olmak istedim. Yani benim için çok önemliydi bu. Buraya çünkü çok az Türk sporcusu yurt dışına çıkıyor. Ve bizim ülkemizin gerçekten çok önemli bir potansiyeli var. Ve bu potansiyeli ortaya çıkartmak için yurt dışına çıkmamız lazım. Ve ben de bunu başarıp o insanlara örnek olduğumu düşünebiliyorum. Bu benim için çok önemli. ATM Insider.